TypeScript öğrenmeye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kurulumlar tamamlandı. TypeScript'ten bahsettik. Bugün TypeScript'in neye yaradığına alakalı kısa bir örnek yapacağız. Ee, öncelikle TypeScript'in ne yaptığını öğrendim. Neden bir fark olduğunu, bizi hızlandırıyor mu, bu değil mi olay, onu öğrendim. Hemen bunu size paylaşacağım. Sonrasında ise e, kaldığımız yerden hızlı bir şekilde TypeScript'in temellerine doğru yavaş yavaş ineceğiz. Önceliğimiz tabii ki bizim burada yapacağımız işlemler e, bizim JavaScript tabanlı geldiği için ben biraz hızlıyım veya yavaş gidiyorum. Bu şey kalmış ama JavaScript'in üzerine koyacağımız bir dil TypeScript. Şimdi hemen burada geldim. E, ben yüzde yüz challenge'ın içerisinde ne klasör açmıştım? E, bir tane placeholder klasörü açmıştım. Şu şekilde bunu yeniden tazeliyorum. Şöyle. Bunun içerisinde birkaç tane şey yapacağız çünkü. Ve bunları da bunun içerisine atıyorum. Ee, sonrasında bunun ismini değiştireyim, şöyle bir güzel bir isim yapalım. Bunun ismi birinci video gibi bir şey olsun ya da ilk yaptığım proje olsun. Bunu yaptığımdan sonra ikinci projede iki nokta işte bla bla diyeyim de şöyle güzel gözüksün. Ee, böyle böyle gidecek. Şimdi placeholder'dan biz işlem çekeceğiz, değil mi? Bunun içerisinde biz öncelikle bu klasörler biz npm init yaptıktan sonra gelen dosyalar. Npm init y ne yaptı? Bize package nokta json getirdi. Bir tane Axios kurdu. Axios'ta sıfır nokta yirmi yedi yani sıfırın son sürümünü kurdu. Burada her şey okey. Hemen geliyorum. Ben burada bir tane index nokta T S dosyası oluşturuyorum. Şimdi buradaki e, index nokta T S dosyası bizim JavaScript kodlarını yazacağımız bir dosya olacak. Ve biz burada tüm e, ne gerekiyorsa kodlamalara baktığımızda onların her birini burada yazmış olacağız. Biz bu projemizde TypeScript ile alakalı bir örnek yapmak istiyoruz. E, bu örneğimiz neyle alakalı? Bir fetch etme işlemiyle alakalı. O yüzden hemen burada bir fetch yapmadan önce biz hemen şurada fontumuzu bir yirmiye sabitleyelim. Güzel güzel görelim. Şimdi ben burada paketimi import ne var? Sende bir Axios var hocam. Bu Axios'u benim için getirir misin? From Axios diyerek bunu çağırıyorum. Tamam. Sonra bakın burada benim için bir tane U R L bahsediyor. Ne yapıyor? Placeholder'daki todos içindeki birinciye git diyor. Ben de bunu kendisi getirdiği için gidiyorum. Ee, biz burada post da kullanabiliriz. Ben post kullanayım hatta. Bakın post'un içerisinde slash bir dediğim zaman e, burada slash bir diyeceğiz. Bakın bana ne diyor? Bu sahte bir veri. Bir kişinin mesela user I D'si bir olan bir kişinin post I D'si bir. Yani Instagram'daki ilk kişinin ilk postu yani galiba öyle düşün bunu. Title'ı saçma bir saçma bir şey ve body'si de yine saçma bir lorem.
Biz buna bağlanalım, tamam mı? Bu bizim U R L'imiz olsun dedik. Const U R L'imizi aldık. Şimdi biz burada ne yapacağız? Axios yapacağız ve bir get işlemi yapacağız. Nereye? Bu paket bize neyi sağlıyordu Axios? Bir fetch etme işlemi sağlayacak. Ben bu U R L'e gideceğim. Bu U R L ne U R L? E, todos içindeki birinci U R L'e gideceğim. Sonra sen bana bakın, bu Axios diyor ki ben bu U R L'den sonra sana dört farklı şey dönerim. Then, catch, symbol, final diye. Şimdi ben burada then diyeceğim. Bana bir cevap döneceksin. Yani bunu attığın istek doğrultusunda bu get'in bana bir getirisi olacak. Bu get'in bana bir getirisi olacak. Sonra bu get'i de sen burada bana yazdıracaksın diyeceğim. Yani bu şekilde bir şekilde kendi yazdırdı şu an. Biz bunu kendimiz ya böyle yazacağız ama hızlı bir şekilde ilerleyelim. Kendi yazdığı için bundan ilerleyelim. Şimdi e, ne yaptı? Response data, yani dönen cevap var. O cevabın içerisinde de şöyle bir bakalım. Bu cevabın içerisinde hatta biz bunu böyle bir C T R L K C yapalım. Biz bunu görmeyelim şimdi. Ee, ben buraya log diyorum. To do yazdır diyorum. Aynı bu şekilde, tamam mı? Sonra buradaki e, şu get then ifadesi bizim için kapatılmamış. Hemen onu da kapatalım şöyle. Başka bir hatamız var mı? Şurayı bir silelim. Ee, şurayı da silelim. Şöyle düzgün bir şekilde yazalım. Heh. Şimdi bu ne yaptı bu işlem? Görelim ne yaptığını. Hemen konsolumda P W D diyorum. Ben neredeyim? yüzde yüz challenge içerisindeyim. Yetmez. Sen C D diyorum. Bunun içerisinde ben bir JSON placeholder diye klasör açtır diyorum. Şimdi P W D diyorum. Ben neredeyim? Tamam. Doğru yerdesin. Dizim burası. Şimdi bizim bunu çalıştırmamız için öncelikle yazılmış bu TypeScript kodu sonuçta niye? Uzantısı T S. Bu ne demektir? Bu bir TypeScript kodu demektir. Kardeşim o zaman sen bu TypeScript kodunu benim için derle. Nasıl diyeceğiz? T S C tamam index nokta T S. Burada gördüm bu klasörün dizinin içerisindeki index nokta T S dosyasını benim için dönüştür diyorum ve derle diyorum. Ne yaptı? Sonuç olarak bana dönüştürülmüş, JavaScript koduna dönüştürülmüş bir kod gönderdi. İşte benim TypeScript'te yazdığım bu kodun JavaScript tarafında e, neye tekabül ettiği burada yazıyor. Ve günün sonunda biz ne çalıştırıyoruz? Node index nokta J S çalıştırıyoruz. Ve bakın burada gördüğünüz üzere, giriliyor mu bilmiyorum. Hemen şurada şöyle bir şey açalım. Ee, bizim eski terminalimizi. Bu da zaten buradaydı. Şimdi biz bu terminalin içerisine girdik. L S diyelim. Bakın bunun içerisinde index nokta T S, index nokta J S, node modules hepsi mevcut. Ben ne yapacaktım bunun içerisinde? Ee, hemen node nokta J S'i çalıştır diyecektim. User I D, I D, title ve completed olarak gösterdi. Şimdi benim buradaki todos içindeki yaptığı için bizim e, burayı biz post araştıracaktık. O yüzden şu an todos'u gösteriyor. Hemen linkten gelip burayı post yaparsam ve tabii ki hemen bunu da ne yapacağım? Yine derlemem lazım. T S C index nokta T S diyerek bunu derle diyorum. Bu sefer derlenmiş haldeki bakın post oldu. Şimdi buraya gelip diyeceğim ki node index nokta J S, bu sefer bana gördüğünüz gibi I D, title, body döndü. Ve bu body'de uzun bir yazı olduğu için böyle parseledim. Şimdi ben bunu alacağım ama şu an TypeScript'in bir özelliğini görmedik. Yani her sıfır biz JavaScript yazdık hala biliyorsunuz. Ben burada işte işin içine girmek istiyorum. Bakın response'un datasını yazdırdık. Yani sen response'u direkt yazdırmak istiyor olabilirsin. Bu sefer ne yapman lazım? Gene sürekli bu işlemi yapman lazım. T S index J S yine bir şekilde geldi ve bunu sonra da bu şekilde alman lazım. Bakın ne yaptı? Gene bizim için döndürdü. Ama biz ne görüyoruz burada? Ben response'un datasını aldığım zaman sadece ve sadece bakın şu objeyi alıyorum. Ama response'un kendisinden dönen bana bir sürü şey var. Bakın metot get diyor mesela. Bu dönmüş aslında. Bunları görmüyoruz. Time out C B diye bir şey var. Null dönmüş. Parser null dönmüş. Tamam mı? Postumuz burasının hostu. Yani senin ismi dönmüş. Yani response'un içerisinde aslında birçok şey deniyor. Ama ben sonuç olarak response'un içerisindeki diyorum ki bana sadece datayı getir ve bunu yap diyorum. Sen de bana bunu döndürüyorsun. Şimdi biz sürekli T S C index T S yazıp sonra node index J S yazmak zorunda mıyız? Hayır. Bizim kurduğumuz ne vardı? Bir tane modül vardı. Bu neyi sağlıyordu? T S node ve index J S, pardon T S dediğimiz zaman ne yapıyoruz? Biz iki tane yazdığımız tek tek kodu bir satıra indirmiş oluyoruz. Bu sayede artık ben sadece bir kod yazarak T S node index T S yazarak e, ikili yazdığım kodu bire indirdim. Hemen derledim ve çalıştırmış oldum. Şimdi sonuç olarak buraya geldiğimizde bakın bakın bize ne döndü? İçerisindeki title, body yeniden dönmüş oldu. Ne? Post içerisindeki. Şimdi biz buradaki posttaki title ve body'yi almak istiyoruz. Ama bunları biz type annotations, annotations yani tip korumalı bir şekilde almak istiyoruz. Biz bunları bu şekilde almak istiyorsak ne yapacağız biliyor musunuz? TypeScript'e hoş geldin diyeceğiz. Interface yazıp buraya post yazacağız. Tamam. Bizim postumuzda neyimiz var? User I D'miz var. O zaman yaz. De ki user I D. Bunun number olacağı belli. Sonra bir I D'miz var. I D.
Bunun da bir number olacağı belli. Sonra bir title'ımız var. Title. String. Sonra da body'miz var. Diyeceğiz ki body string. Değil mi? Bunlar da string gelmiş. Burada çift parantez olduğu için. Şimdi ben bu interface tanımlıyorum. Interface nedir? TypeScript'te bu e, ben response ettiğim datayı diyorum ki kardeşim, senin geleceğin yol öyle kafana göre getirmeyeceksin. Sen getireceğin verileri benim sana vermiş olduğum bir yapı structure ile birlikte getireceksin ki ben seni kullanayım. O da as post diyorum. Bakın burada post. Yani senin buradaki her gelen datan benim yukarıda örnek verdiğim şekildeki obje gibi olmalı diyorum. Onun dışındakilere izin verme diyorum ki bu bana neyi sağlayacak? Eğer bunun dışına çıkarsa hata görmemi sağlayacak. Şimdi onu görelim. Ben buraya şimdi gideceğim ve diyeceğim ki kardeşim const mesela user I D diyeceğim ve sonra da user I D böyle yazacağım. Bakın kendi yazdı. To do'nun içerisindeki bu to do'nun içerisindeki user I D. Doğru mudur? Doğrudur. Şimdi const I D dediği şey mesela sen böyle büyük harflerle yazarsan diyor ki kardeşim, senin to do'nda büyük I D diye bir şey yok. Çünkü senin to do'un, gelen to do'un yukarıdaki postun to do'suyla aynı olması lazım. Ve orada I D var. Küçük harflerle. Sen büyük harflerle yaptığın zaman bak bunu bana kızıyor. Diyor ki böyle bir şey yok. Acaba I D demek istedi diye bana uyarı veriyor. İşte JavaScript tarafında bunu yapmak mümkün değildi. JavaScript tarafında derlemeden sunucuya yani çalıştırmadan çalıştırdıktan sonra bakıyorduk. Diyecek ki bu I D ne? Şu hatayı o zaman görüyorduk. Ama TypeScript'te yazdığımız zaman diyor ki bana dur kardeşim, bak hemen hata yaptın. Yani sen bunların her birini gene diğerleri için de title'da için de yapacağız, body için de yapacağız. Ve bunlar da birebir aynısını alıyor. Sen burada büyük harfle T yazdığın zaman bakın hata verir. Bu güzel bir şey. Çünkü siz burada tamlamıştınız. Bunlar gelecekti mecburen. Bunların dışına çıkarsan hata verirsin diyoruz. O yüzden engelliyoruz. Burada da bunları bu şekilde düzeltmiş oluyoruz. Ha, bir tane hata verelim. Şöyle I D yapalım. Bakın hatalı çalışsın. Ee, sonra bunları loglayalım. Şöyle console log diyelim. Ve güzel bir şekilde bizim için bir formatta kendisi yazsın istiyorsanız. Biz de şöyle izleyelim. Bakalım ne yazıyor. Evet, şöyle bir format yazdırdı. Title yazdırdı. Bir de şöyle body yazdırsın. Bu body olsun.
Bu arada has olsun. Hı. Şimdi benim işlemim bu kadardı. Biz bunu hemen terminale geçelim ve diyelim ki burada e, ts node index nokta T S diyelim. Ne yapacak? Bizim için çalıştıracak ve çalıştırdığı şeyi de e, derleyecek ve çalıştıracaktı. Bakın hata verdi yine bu sefer. Bu verdiği hatayı biz zaten nerede almıştık? Bakın burada alıyoruz. Burada da derleme hatası olarak çıktı. Ne diyor? Kardeşim I D çıkmamış. Posta I D diye bir şey var. Acaba bu I D olabilir mi demek istiyor. Biz de hemen tabii ki bu hatayı derlemeyecektik aslında, göstermek için yaptım. Hatamızı orada düzeltip derledikten sonra bakalım bize ne diyecek? Evet. Diyor ki bir I D'sim var, title'ım var mı? Var ve bu. Body'm var mı? Bu. Doğru mu? Doğru. İşte biz neden TypeScript kullanıyoruz sorusunun cevabı işte böyle interface tanımlayarak gelen datamızın türünün ne olduğunu burada as post diyerek ve bunun da is interface adı altında bir structure'ını belirleyerek verilerimizi böyle hatalarımızı kontrol ede ede yazmamıza olanak sağlıyor diyorum. Ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.